Merhabalar. İnşallah çok seveceğiniz bir video olacak. Kameram yeni. Bir evvelki videoda ve ondan <laughs> evvelki videoda fark ettiğiniz gibi biraz problem yaşıyorum. Alışamadım. Yani biraz yine uzağa koydum ama bilmiyorum, zaman içinde alışacağım. Daha tam olarak çözemedim. Biraz evvel bir video çektim. Hiç güzel olmadı. Boşa giden videolar silsilesi olacak gibi. Ama bu video boşa gitmeyecek çünkü bu benim 200. videom. Arife günü gittim. <laughs> Boş durmadım. Size bu seti aldım. Daha doğrusu kendime aldım. Bir tane de size aldım. Bu yılbaşında çıkan Viva Glam It Up Lip Bag adı. Viva Glam serisinden bir set. İçinde olanları göstereceğim. Daha sonra kazanmanız için ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. 200 video boyunca benimle hele en baştan beri beni seyredenlerdenseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Güzel tatlı bir sürü anımız oldu. Bu da ufak bir hatıra olsun onlar için dedim. İçinden çıkan en önemli şey Viva Glam, doğru okuyayım diye bakıyorum. Nikki ruju, satin yapıda bir ruj. Bu ruju zaten almayı düşünüyordum. Böyle bir set halinde de bulunca çok memnun olarak aldım. Bir tane de size aldım. Şöyle göstereyim. Kapağını düşürdüm ama hiç heyecanlanmayın. Bu benimki zaten. Şöyle rengi ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Dudağımda var. Ama ben swatch'ını da yapmak istiyorum. Oldukça canlı, cesur bir renk. Böyle cesur bir pembe bu. Herkesin esasında tercih edebileceği bir renk değil ama dudağımda bilmem farkında mısınız? Çok da korkutucu durmuyor. Çünkü sürdükten sonra üstüne bulursam göstereyim. Yani nude tonlarda bir gloss geçtim. Hafifçe yumuşattım. Bence de gayet kullanılabilir oldu. Setin içinde başka ne var? Lip conditioner. Şöyle bir lip balm var. Kapının önünde de babam var. <laughs> Kaçtı. Şöyle göstereyim. Çok yaklaştırmamam lazım herhalde ama inşallah görebilmişsinizdir. Lip balmını denemedim henüz. En güzel şeylerden biri de bu iki ürünün içinde geldikleri çanta. Tatam. Minnak bir çanta var. <laughs> Çok sevimli.
Hatta içindeki zırıltıları çıkarttığım zaman içi böyle ve şurada da bir, oraya da kağıt koymuşlar. Şurada da bir gözü bilen var. Çantada taşımak için çok ideal. Böyle cicilerimiz içinde olacak. Bunun kapağı da olacak tabi. Şöyle güzel bir set sizin olacak. Dediğim gibi bu benimki. Sizinki buralarda bir yerde açılmamış şekilde duruyor. Yapmanız gereken aslında düşünmedim. Sadece abone olmanız ve aşağıya yorum bırakmanız gerekiyor. Yorum bırakırken isim, yani soy isim yazmanıza gerek yok. İsim, yaş, şehir olarak yazarsanız çok mutlu olurum. Neden böyle bir şey istiyorum? Katılmak istiyorum, katılmak istiyorum yazdığınız zaman YouTube onları otomatik olarak spam olarak algılıyor ve mesajınız siliniyor. Çok zorluk oluyor. Ben de hak kaybetsin istemiyorum kimse. Onun için herkesin ismi, yaşı farklı olduğu için isminizi, yaşınızı, hatta istiyorsanız bir de e-mailinizi yazarsanız size ulaşmam daha kolay olur. İsim, yaş, şehir, e-mail şeklinde beni bilgilendirirseniz, aşağıya mesaj atarsanız yeterli olacaktır. Bunun dışında herhangi bir sosyal medyada duyurursanız çok mutlu olurum ama zorunluluk değil. Başka Instagram'da ve Twitter'da beni takip ederseniz yine çok mutlu olurum. Instagram'da ve Twitter'da aşağıda yazarım. Bouketto diye yazılıyor. Buketto beni bulabileceğiniz yerler. Ve tabii ki en önemlisi blogumu da takip ederseniz aşırı derecede mutlu olurum. Ama o da bir zorunluluk değil. Tek zorunluluk burayı takip edip YouTube kanalıma üye olup aşağıya yorum bırakmanız. O da dediğim gibi isim, yaş, şehir ve e-mail adresiniz. Umarım hoşunuza giden bir hediye olmuştur. Umarım istiyorsunuzdur. Evet, cesur bir renk. Ben bile gidip <laughs> almaya, yani istememe rağmen ben bile dediğim gidip almaya bir türlü cesaret edememiştim. Ama hediye geldiğinde baldan tatlı olur diyorum. Umarım hoşunuza gider herkesin. Kazanan da keyifle kullanır. İyi şanslar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.